Size cenneti gösterirsem bana itaat eder misiniz? Dedi. Asker de ona inanmayıp bunu yaparsan hayatımı sana adarım dedi. İçeriden haşhaş tohumlarından yapılmış özel bir şurup getirdi. Asker bunu içtikten sonra yarı baygın bir hale geldi. Zihni açıktı ama etrafında olanları tam olarak algılayamıyordu. Onu yarı baygın bir şekilde bir bahçeye götürdüler. Bahçede bu dünyada görebileceğiniz en güzel çiçekler ve meyve ağaçları bulunuyordu. Sadece bu bile yarı baygın bir adamın cennet olduğunu düşünmesine yeter. Ancak sadece bu kadar değildi. İçeride üstlerinde kıyafet olmayan yarı çıplak kadınlar bu meyve ağaçlarından meyve topluyorlardı. Askere bakıp gülümsüyor ve ona bakarak ağaçlardan yeni topladıkları meyveyi ısırıyorlardı. Sonra askerin uyuşukluğu geçmeden hemen bir haşhaş şurubu daha içirip tekrardan kaleye getirdiler. Sonunda asker kendine geldiğinde bu gördüklerinin önce bir rüya olduğunu düşünse de Sabbah'a güvenmeye başladı. Ona cenneti gösterdiğine inanıyordu. Bu uğurda Hasan Sabbah için canını bile hiç tereddüt etmeden verecek hale gelmişti. Sırf bir askere cenneti göstererek bile yanına yüzlerce fedai toplamıştı. Bu fedailer gölgelerde saklanmayı öğrendi. Birine görünmeden istediği yere sızmayı öğrendi. Kimsenin haberi olmadan herhangi birini anında öldürme eğitimini aldı. Daha sonra bu fedailer cennet vaadiyle Hasan Sabbah'ın koşulsuz askerleri oldu. Bu askerler Haşhaşiler, yani daha sonra Assassins olarak bilinecek olan suikastçilerdi. Her şeyin başladığı o yere gelelim. Rivayete göre Elbruz dağlarını hakimiyeti altına almak isteyen bir kral, bu hakimiyeti sağlamak için güçlü bir kale inşa etmek ister. Kalenin yerini belirlemesi için kral kartalını salar ve bir süre sonra kralın kartalı dağın yamacında kayalık bir yere konar. İşte kartalın konduğu o yere de Alamut Kalesi'ni inşa ederler. Kale öyle bir konumda bulunuyor ki oraya ulaşmak için sırp ve kayalık bir patikaya dolanıp dağa tırmanmak gerekiyor. Bu da o kaleyi kuşatması neredeyse imkansız hale getiriyor. Hasan Sabbah ise bu kaleyi ele geçirerek ünlenmiş ve burada yaşamaya başlamıştır. Bazı rivayetlere göre tam otuz dört yıl boyunca bu kalenin dışına bile çıkmamıştır. Bu kaleyi ele geçirdiği için ona dağın yaşlı adamı unvanı verilmiştir. bin elli yılında İran'ın Kum eyaletinde dünyaya gelmiş ve yaşamı boyunca büyük eğitimler almıştır. Matematik, kimya, felsefe ve geometri gibi alanlarda birçok eğitim alan Sabbah, bir alim olarak da biliniyordu. Belki de aldığı bu eğitimler sayesinde haşhaş tohumunu doğru bir şekilde kullanarak insanları cenneti gördüğüne ikna etmeyi başarmıştı.
bin yüz altmış dört yılında İsmaili Devleti'nin başına geçen ikinci Hasan yani Hasan Sabbah kıyamete yaklaştıklarını ve Kur'an'ın ayetlerinin geçersiz olduğunu söyleyerek yeni bir ibadet ve mezhep oluşturdu. Bu ibadet bildiğiniz ibadetlere hiç benzemiyor. Sabbah'ın yetiştirdiği suikastçilerin göreve gittiğinde iki seçenekleri oluyordu. Ya görevi başarıyla tamamlayıp suikast düzenlenen kişiyi öldüreceklerdi ya da başarısız olup intihar edeceklerdi. Görevlerde ölmek onlar için cennetle ödüllendirilmek olacaktı. Bu yüzden hiçbir suikastçi tereddüt etmeden görevlerine gidiyor ve elinden gelen her şeyi yapıyordu. Bu onların ölümüne sebep olacak olsa da onlar için bu bir ödüldü. Bu tehlikeli suikast görevine gitmeden önce her suikastçi Hasan Sabbah'ın yeniden düzenlediği İsmaili mezhebinin son ibadetini yerine getiriyordu. Bu ibadet tahmin ettiğiniz gibi cenneti görmekti. Göreve gitmeden önce her suikastçi Hasan Sabbah'ın hazırladığı haşhaştan yiyerek yarı baygın hale geliyordu. Daha sonra yarı baygın suikastçiler cennet bahçesi adı verilen yere götürülüyordu. Burada yarı baygın halde gördükleri yerin cennet bahçesi olduğuna inanıyorlardı. Daha sonra bu ibadeti gerçekleştirip suikast görevine gidiyorlardı. Zaten cenneti gören hiç kimse bu görevden başarısız olarak dönmek istemez. Bu ibadet ile suikastçilerini kendisine sorgusuz sualsiz bağlayan Hasan Sabbah birçok önemli lideri infaz etmiştir. Ayrıca Haşhaşilerin intihar yöntemi de bilinenlerin çok ötesindeydi. Onlar suikastı gerçekleştirdikten sonra öldürdükleri insanların yanında bekliyor ve muhafızların gelip onları öldürmesini istiyorlardı. Bazen ise muhafızlar onları halka bırakıyordu. Suikastçiler halk tarafından linçlenerek öldürülüyordu. Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun başveziri ve Siyasetname isimli eserin yazarıdır. Aynı zamanda Fars devlet adamı ve siyaset bilimcisiydi. Nizamülmülk, Alparslan ve Melikşah dönemlerinde vezirlik yapmıştır. Devlet yönetiminde bir hayli etkili olan Nizamülmülk'ün isminin anlamı da devletin düzeni demektir zaten. on altı Ekim bin doksan iki yılında Nizamülmülk'ün çadırına gelen kılık değiştirmiş suikastçiler ona dilekçe uzattılar. Vezir dilekçeyi okurken suikastçı onu bıçaklayarak öldürdü.
Babası Abbas halifesi olan Mustahzır bin yüz on sekizde öldükten sonra yerine geçerek yirmi dokuzuncu Abbasi halifesi oldu. Mustarşid bin yüz on sekizden bin yüz otuz beş dönemine kadar Abbasi halifeliği görevini yaptı. Bu Abbasi halifesi Mustarşid de Haşhaşiler tarikatına mensup bir suikastçı tarafından infaz edildi. Trablus Kontu Pons ile Cecil'in en büyük oğludur. Babası öldüğünde bin yüz otuz yedi yılında babasının görevini almış ve yeni Trablus Kontu olmuştur. Ayrıca Trablus Kontu ikinci Raymond, Kudüs Kralı ikinci Baldwin'in küçük kızı Hodierna ile erken yaşta nişanlanmıştır. İkinci Raymond tarihinde birçok kez Müslüman birliklere karşı savaş açmıştır. İkinci Raymond da diğer talihsizler gibi bin yüz elli iki yılında Hasan Sabbah'ın suikastçileri tarafından infaz edildi. Şii din adamı Ebu Haşim, Musul valisi, Fatimi orduları başkomutanı El-Eftal Şehinşah, Irak Selçuklu Devleti hükümdarı Davud ve bunlar gibi yüzün üzerinde önemli suikast gerçekleştirildi. Haşhaşiler tarihleri boyunca yoluna çıkan devletleri ya da amaçlarının arzuladığı krallıkları devirmiştir. Bu yüzden tarihe efsanevi Haşhaşiler olarak geçmişlerdir. Haşhaşiler varlıkları boyunca tek bir kaleden yönetildiler. Kurucuları Hasan Sabbah da rivayetlere göre kırk yedi yıl boyunca bu kalenin dışına çıkmamıştır. Haşhaşilerin merkezi olan Alamut Kalesi düşene kadar da Haşhaşiler suikastlerine devam etmiştir. Böylesine derin güçlere sahip olan, ayrıca istediği lideri, komutanı rahatça öldürebilen Haşhaşileri yok etmek için gereken güç kimsede yoktu. Ancak daha kötü bir lider, daha korkutucu bir güce sahip olan, neredeyse Asya kıtasının tamamına hükmeden Moğollar geleceklerdi. bin iki yüz elli altı yılında Bağdat işgaline gelen Hülagü Han liderliğindeki Moğol ordusu buraya geldiklerinde efsanevi Alamut Kalesi'ni de ele geçirmek için savaşlar verdi. Haşhaşiler direnmeye çalışsalar da bu ezici Moğol gücüne dayanamadılar. Moğollar kaleyi ele geçirip içeride bulunan neredeyse tüm Haşhaşileri öldürmüşlerdi.
Bununla da kalmadılar. Kaleyi tahrip edip yağmaladılar ve içindeki meşhur kütüphanesini de yakmışlardı. Haşhaşiler ile başlayan bu suikastçilik akımı zirvesine ulaşmıştır. Dünyada Haşhaşiler birçok örgüte ilham olmuş ve birçok tarikatın kurulmasında başrol oynamıştır. Bunların en ünlüsü Tapınak Şövalyeleridir. Bir diğeri de günümüzde hala tartışma konusu olan Illuminati örgütüdür. Illuminati'nin gizli bir yapısının olması, devlet yönetiminde gizli liderlerinin bulunduğu iddiası ile Haşhaşilerin yöntemleri bir nevi uyuşuyor olsa da Illuminati ile Haşhaşiler arasında kesin bir kanıt veya tarihçe bulunmuyor.